on iki Ağustos Salı akşamı itibarıyla Bitcoin yüz on dokuz bin dolar, Ethereum'da dört bin dört yüz doların üzerinde işlem görüyor. Son dönemlerde çok fazla söylediğim gibi artık yavaş yavaş videolara Ethereum'un fiyatını da sizlere aktararak başlıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde ciddi artışlar olursa diğer coinlerin fiyatlarını da söyleyerek başlamak isterim açıkçası. Şimdi Ethereum'da tabii son dönemlerde milyar dolarlık alımlar gelmeye başladı. Adeta bir kurumsal Ethereum alım yarışması düzenlenmiş gibi büyük şirketler, küçük şirketler fark etmeksizin çok ciddi alımlar yapılıyor. Şirketler kendi işlerini bırakıp bir Ethereum hazine stratejisi gütmeye de başladılar. Bununla ilgili bugün de gelişmeler vardı. Hepsini birazdan detaylı şekilde konuşacağız ama günün en önemli haberi tabii ki Amerika'daki enflasyon verileriydi. Temmuz ayına dair enflasyon rakamları açıklandı Amerika'da. Karmaşık rakamlar vardı. Manşet enflasyon beklenenin altında geldi. Yıllık bazda iki nokta sekiz, yüzde iki nokta sekiz artması bekleniyordu. yüzde iki nokta yedi arttı ve Haziran ayıyla aynı veri geldi bu anlamda. Aynı artış oranı vardı ama çekirdek enflasyondaki artışsa beklenenin üzerindeydi. yüzde üç nokta sıfır artması bekleniyordu Temmuz ayında çekirdek enflasyonun yüzde üç nokta bir arttığı açıklandı. Şimdi çekirdek enflasyon aslında daha önemli. Aslında daha olumsuz bir durum var burada. Yani manşet enflasyonun beklentinin altında gelmesi evet iyi ama çekirdek enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesi onun iyi, e, durumundan daha kötü. Onu belirtelim. Yani hangisini tercih edersin deseler ben çekirdek enflasyonun daha düşük gelmesini tercih ederdim ki son dönemde Fed de aslında bu yorumu yapıyor. Çünkü çekirdek enflasyonun daha gerçekçi veriler ortaya koyduğu enflasyon anlamında belirtiliyor. Bunun nedeni de tabii ki çekirdeğin, e, gıda ve enerji fiyatlarını dışarıda tutması. Yani başta enerji fiyatları olmak üzere, e, birçok kalem dünyada işte savaşlardan, jeopolitik gerginliklerden çok çabuk etkileniyor. Enerji fiyatları arttığı zaman tabii ki tedarik zincirlerinden ötürü de gıda fiyatları da artıyor. E, bu çok çabuk, yani ondan sonra o jeopolitik gerginlik bittiği zaman, e, tekrardan fiyatlar düşüyor ama bir kere enflasyon değişmiş oluyor. E şimdi siz gıda ve enerji fiyatlarını araya katmadığınız zaman en azından daha gerçekçi bir fiyat. Tabii bu yorum, yani bu gerçekçi kelimesi de yorum ama uzmanlar öyle söylüyorlar. Peki bu rakamların ardından sonra Fed ne yapacak? Eylül ayını bekliyor herkes. Zaten Eylül ayında bir beklenti vardı. yirmi beş baz puanlık indirim beklentisine. Ee, yani piyasa beklentisi o gün ne oranda olursa olsun herkes kesin gözüyle bakıyordu. Yani elli baz puan değil ama yirmi beş baz puanlık bir indirime herkes kesin gözüyle bakıyordu. Bugün artık piyasalar da kesin gözüyle bakmaya başladılar. Piyasalarda yüzde doksanın üzerinde fiyatlamaya başladılar. Özellikle Chicago borsasının Fed hamleleri üzerinden, e, Fed hamleleri üzerine yapılan işlemler üzerinden verdiği veriler, verdiği oranlara göre şu anda piyasa, e, FedWatch Tool'daki, e, grafiğe göre piyasa yüzde doksanın üzerinde Fed'in Eylül ayında bir faiz indirimi yapmasını bekliyor. Ama dün de dediğim gibi hala bir aydan fazla süre var. Bir ay içinde de hep söylüyorum, bazı arkadaşlar, e, bu söz artık senin sözün oldu diyorlar ama tabii çok, e, bilinen bir sözdür. Köprünün altından daha çok sular akabilir. Yani bir ayda neler olur neler. Yani bir bakarsınız bir anda faiz indirimleri kesilir, düşüşler gelir. Bir bakarsınız bir anda tam tersi yirmi beş değil elli baz puan indirim olur, yükselişler gelir. Şu an öyle bir devirde yaşıyoruz. Her an her şeyin olabileceği bir devirde yaşıyoruz. Aslında bugün bu konuyla ilgili Türkiye ile ilgili bir yorum yapmış ama bütün dünya için geçerli olabilir. Mehmet Ali Aydınlar, Acıbadem grubunun başkanı. Fenerbahçe kulübünde de bir ara başkan adaylığı vardı, yöneticiliği vardı. E, voleybol takımına çok e, katkısı olmuştu. Şimdi o diyor ki artık getiriler, e, getirilerin çok uzun vadede geldiği, geciktiği bir dönemdeyiz diyor. Yani bir hisse senedi yatırımı, bir e, veya başka bir yatırım yaptığınız zaman bu getirilerin çok uzun vadede karşılığını aldığımız bir dönemdeyiz dedi. Türkiye için söylüyor ama aslında Amerika için de ve dolayısıyla bütün dünya için de geçerli bu. E şimdi baktığınızda dört senedir bir ayı sezonu vardı. Şimdi öyle bir dönem içindeyiz ki bazı altcoin'ler güzel getiriler sağladı. Bitcoin güzel getiriler sağladı. Mesela Solana aslında dip seviyesi sekiz dolardı. yüz elli iki yüz dolarlara çıktı. Ama Ethereum o kadar çıkamadı. Yani Ethereum daha mı kötü Solana'dan? Bence hiç değil. Hatta kat kat daha iyi. Bir kere merkeziyetsiz ama fiyatlara yansımıyor. Yani bu anlamda gerçekten bir karmaşa da hakim. Dolayısıyla bu dönem böyle bir dönem. Pek de mantık aramamamız gerektiği bir dönem diye düşünüyorum ben. Yani Mehmet Ali Aydınlar'ın sözü biraz daha Türkiye için ve e, tabii Türkiye'de de çok ciddi bir parasal genişleme, ucuz kredi dönemi vardı. O bitince toparlanana kadar tabii ki birçok hisse senedi ve fiyatlar düşük kalıyor. Yani parasal sıkılaşmada fiyatlar düşük derken sokaktaki fiyatlardan bahsetmiyorum. Yani hisse senetleri olsun, başka şeyler olsun hep düşük, hala düşük. Yani borsa bile bu burası mı şimdi düzgün bir yerde mi duruyor borsanın seviyesi? Dolayısıyla Ben Amerika'yı da farklı görmüyorum. Evet, biraz daha karışık Amerika. Artan var, artmayan var ama kripto paralarda da benzer bir durum söz konusu. Yerin dibinde olan ve projesi iyi olan altcoin'ler de var. Saçma sapan, hiçbir projesi olmayan ve meme coin olan ama uçan giden en ufak bir yükselişte e, hareket eden coin'ler de var. Şimdi bunun yatırımcısı tabii ki o trade fırsatlarını değerlendirebiliyor. E, neyse yani karmaşık bir dönemde yaşadığımız, dolayısıyla Fed'in de Eylül ayında her şeyi yapabileceği bir dönemde olduğumuz da aşikar. Hep söylüyorum, umudu hiçbir zaman kaybetmemek lazım ama bu iş bitti tamam hadi gidelim kar almadan dememek lazım. Karını aldıktan sonra rahatlayabilirsin ama onun dışında e, çok da fazla mutlu olacak ya da çok umudu kaybedilecek bir dönem değil. Karmaşık bir dönem. Diyecek bir şey yok. E, şimdi tabii ki Trump enflasyon rakamları açıklandıktan sonra hemen klavye başına geçti. Hemen e, paylaşımlar yapmaya başladı. Powell'a yine sen geç kaldın, yine faizleri indirmen lazım. Eylül ayında faizleri indir dedi. Ayrıca ben dedi Powell'a dava da açacağım. Dava açmayı, büyük bir dava açmayı düşünüyorum dedi. Herkes işte Fed politikaları, parasal genişleme, sıkılaşma para politikaları derken yine aynı konu Fed binasının tadilatı, işte e, geliştirilmesi ya da yıkılıp yeniden yapılması için harcanan paralar. üç milyar dolara yakın, iki buçuk milyar dolar zannediyorum bir para var. E, Trump üç milyar diyor. Powell diyor ki hayır o eski binaydı. beş sene önce biz onu yapmıştık. O olmadığı zaman iki nokta üç milyar dolar ediyor gibi gibi. Gerçekten kimseyi ilgilendirmeyen saçma sapan bir tartışma var. Ama e, böyle bir tartışma da var. Şimdi diyor ki ben bu tadilattan dolayı dava açacağım e, Powell'a. Normalde elli milyon dolar, elli altmış milyon dolar olması gereken bir e, renovasyon, restorasyon e, üç milyar dolara yapıldı. Bunu dava açacağım bu konuda diyor. Yani ben de aslında bazı şeyleri anlamıyordum o konuda. Bizim konumuz değil ama yani zaten teknik bir konu ama iki tane bina orada restore edilecek, işte bazı duvarlar yıkılıyormuş, kablolar değiştiriliyormuş, işte çatıda bilmem ne, tamam hepsine tamam ama üç milyar dolar, hadi iki buçuk milyar dolar eder mi bilmiyorum ama tabii ki işin uzmanı değiliz. Ve Ethereum. Ethereum'da yükselişler devam ediyor. Pazar akşamı dört yıl sonra ilk kez dört bin üç yüzü geçen Ethereum bugün de akşamüstü saatlerinde dört bin dört yüz doları geçti. Kurumsal Ether yazı, e, yarışı da kızışmaya devam ediyor. Bitmain şirketi, biliyorsunuz dün de söylemiştim, bir Bitcoin madencilik şirketinden bir kripto hazine şirketine dönüştüler. Amerika'da bunların sayıları gerçekten artmaya başladı. Bugün bir tane daha bir biyoteknoloji şirketi bir kripto hazine şirketine dönüştü. üç yüz elli milyon dolarlık Ethereum aldı. Bir de üstüne Peter Thiel'ın fonlarından yatırım da aldı. Şirketin hisseleri de yüzde doksan arttı. Birazdan anlatacağım ama Bitmain bugün, yani şu anda en çok Amerika'da Ethereum tutan şirket. bir nokta iki milyon adet.
Adetten fazla Ethereum tutuyorlar. yirmi dört buçuk milyar, milyar dolar. Ben de karıştırdım artık milyonları milyarları ama milyar gerçekten çok büyük bir rakam. yirmi dört buçuk milyar dolarlık bir, e, fon toplamayı düşünüyormuş. Tabii kademeli olarak ve zamana yayılacak şekilde. Tek seferde değil. Ama baktığınızda yirmi dört buçuk milyar dolarlık fon toplamayı hedeflediğini S E C'ye bildirdi. Hisse satışı üzerinden yapacaklar bunu. Piyasa değeri üzerinden kademeli şekilde yapacaklar. Tabii ilgi olursa, belki de ilgi olmayacak. Ya bu diyor ki bizim hedeflediğimiz rakam bu diyor. Onu belirtelim. Yani olacak diye bir kaydı yok ama inanılmaz bir rakam tabii ki. Yani yirmi dört buçuk milyar dolar. Hani bugün vardı bir haber. E, Perplexity A I var biliyorsunuz, bir yapay zeka şirketi. Google Chrome'u, e, Google'ın Chrome'unu yani, e, notlar da açık olduğu için oradan da bakıyorum arada. E, otuz dört buçuk milyar dolara satın almak istiyormuş. İnanılmaz bir rakam. Ama eder mi? Edebilir tabii. Ama gidip de Bitmain şirketinin, e, fon toplama, e, adımı yirmi dört buçuk milyar dolar eder mi? Zamana da yayılsa zannetmiyorum ama neler gördük. Bu da olabilir açıkçası. Bu paranın büyük bölümüyle de Ethereum almayı düşünüyorlar. İnanılmaz bir hedef. E, ikinci sırada da en çok Ethereum tutan şirket Bitmain dedik. İkinci sırada da Sharplink geliyor biliyorsunuz. Sharplink de, e, bu zamana kadar bir nokta bir, e, bir nokta dört milyar dolar topladı. Onlarda da beş yüz doksan sekiz bin Ethereum var. Yani bakın Temmuz ayı öncesinde bunların hiçbiri yoktu. Yani Ethereum'un yükselişinin arkasında hani geçtiğimiz gün ben bir haber yok dedim ama bazı arkadaşlar hocam haber yok diyorsun da işte şirketler alıyor. Tamam tabii ki öyle ama şirketler neden Ethereum alıyorlar? Onun haberi yok. Yani adam Ethereum'u seçmiş ama neden Ethereum'u seçmiş? Bunun da bir haberi olur mesela. Yani şirketler şimdi mesela neden Bitcoin almaya başladılar yaklaşık bir, bir buçuk senedir? Amerika'da Bitcoin spot E T F'leri kabul edildiği için. Mesela Ether spot E T F'leri de geçen sene Temmuz ayında kabul edildi. İşleme açıldı. Ee, baktığınız zaman orada da büyük bir ilgi olmadı. Ethereum fiyatı daha da düşüktü hatta. Alım fırsatı da olurdu. Hiç kimsenin bir ilgisi olmadı. Ama piyasanın biraz daha iyiye gitmesiyle bir anda bir Ethereum fur-, furyası oluştu. Ben ona habersiz diyorum. Yani, e, bir haber değeri var. Tabii ki var. Ethereum alması şirketlerin bu yüzden yükseldiğini tabii ki ben de biliyorum ama baktığınızda neden Ethereum'u seçtiler? Mesela neden Solana değil? Neden başka bir kripto para değil? Ki Ethereum güzel de bir seçim, doğru da bir seçim. Merkeziyetsiz olmasından ötürü güzel bir seçim ama arkasında böyle bir hani, e, bizi ikna edecek bir haber yok. Şimdi biraz önce demiştim, şirketler kendi işlerini bırakıyorlar. Ethereum ya da diğer kripto paraları alan E, hazine, kripto hazinesi şirketleri ne diyorlar buna? Digital Asset Treasury Company. Yani dijital varlık hazine şirketi. Ne dönüşüyor şirketler? yüz seksen Life Sciences, yani yüz seksen bildiğimiz sayıyla, orayı Türkçe okuyorum. yüz seksen demiyorum artık. yüz seksen Life Sciences adlı biyoteknoloji şirketi bir Ethereum varlık şirketine dönüştü. Kripto dedim ama Ethereum diye not almışım. Şirketin adı da ETHZilla oldu. Yani E T H Zilla olmuş şirketin adı da. Peter Thiel'a ait fonlarda hangi şirket olduğunu, hangi fon olduğunu bulamadım ama işte en bilineni Founders Fund adlı fon biliyorsunuz. Onlar da bu ETHZilla adlı artık Ethereum hazinesi olan şirkete yedi buçuk, yüzde yedi buçukluk hisse almışlar bu şirketten. Tabii ki Peter Thiel bilinen bir isim. Peter Thiel'ın fonları işin içine girdiği zaman bir yerde Peter Thiel'ın bir bildiği vardır ayağına tabii ki insanlar hemen böyle bir alıma geçiyorlar. İşte bu ETHZilla, ETHZilla Türkçesiyle söyleyelim. Şirketi de yüzde doksanın üzerinde değer kazandı. Yani hisseleri yüzde doksandan fazla arttı. üç nokta iki dolardan altı dolara, doların biraz üzerine çıkmışlar. İnanılmaz bir yükseliş tabii ki bir günde ve şirketin elinde de şu anda üç yüz elli milyon dolarlık Ethereum var. Yani bir biyoteknoloji şirketisiniz. Gidiyorsunuz bir anda Ethereum almaya başlıyorsunuz ve Ethereum hazine şirketine dönüşüyorsunuz ama bunlar kripto hazine şirketi de olurlar. Yani Ethereum'un yanına Bitcoin de koyar, Solana da koyar. Yani inşallah. Belki önümüzdeki dönemde E T F'ler kabul edildiği zaman bunlar da olacak. Günün bir başka önemli haberi Monero. En eski kripto paralardan biri. iki bin on dörtten bu yana piyasalarda işlem görüyor. Gizlilik odaklı bir kripto para Monero ve onun blok zinciri bugün yüzde elli bir saldırısına uğradı. yüzde elli bir saldırısı ne demek? Blok zincirinde yüzde elli birlik gücü ele geçiriyorsunuz. Hani bizde de öyle ya seçimlerde yüzde elli bir alıyorsun, bitiyor. Tam gerisi yüzde kırk dokuz kim almış, kaç kişi almış önemli değil ya. Bu da onun gibi. yüzde elli bir elde ettin mi blok zincirinde çift harcama, geriye sarma birçok şeyi yapabiliyorsun. Şimdi yüzde elli bir saldırısının başarılı olup olmadığı henüz e, ortaya çıkmadı, kanıtlanamadı ama şu bir gerçek ki zincirin üzerinde çok ciddi şekilde bir güç var. Tek bir güç e, şu anda kontrolü büyük ölçüde elde etmiş durumda. Bu Qubic biliyorsunuz bir madencilik e, havuzu ve onlar da e, uzun süredir Qubic e, madencilik havuzu uzun süredir Monero'da e, sistemi ele geçirmeye çalıştıklarını zaten söylüyorlardı. Hatta C E O'su Ağustos ayında biz ele geçireceğiz de demiş. Onu da belirtelim. E, Sergey e, Ivancheglo, o da Qubic'in kurucusu. Ben çok fazla bilgi sahibi değilim. Bunlar biraz daha teknik konular ama Monero çok önemli bir kripto para. Onu belirtelim. Yani e, borsalar delist ettiler son dönemde belki işte regülasyon korkularından ötürü ama Binance de delist etti ama çok önemli bir kripto para Monero. E, yani kripto dünyasının demirbaşlarından biri diyebileceğimiz bir kripto para. Onu da belirtelim. Ivan Cheglo diyor ki bunu Monero'yu gelecekteki tehditlere hazırlamak için yaptık. E, bu zararlı bir saldırı değil, bir uyarı diyor. E, böyle yani iyi niyetli hackerlar olsun ya da işte bu, bu tarz kişiler var evet kripto dünyasında ama bir saldırı mı? Saldırı. Hani yok etmek için değil ama uyarı ateşi diyelim. Ama böyle bir durum var. E, hala yüzde elli birine sahip olup olmadıkları, yani kontrolü tamamen ele geçirip ele geçirmedikleri tam anlamıyla belli değil ama e, altı blok derinliğinde de yeniden organize etme gücüne de sahipmiş Qubic. Şu anda Monero blok zinciri üzerinde altı blok e, kontrol edebilme durumu da açıkçası yüzde elli birin yüzde elli bir saldırısının tamamen başarılı olup olmadığını bize göstermiyor, kanıtlamıyor. Olmuş da olabilir ama kanıtlı değil, yani kesin değil bu. Onu da belirtemiyorum. Biraz teknik konular sıkıcı geliyor olabilir ama e, bu anlamda şunu belirtelim ki Monero gerçekten önemli bir, bir kripto para. Ortaya çıktıktan sonra çok fazla fiyatı düşmedi. yüzde ona yakın bir düşüş gösterdi. Dolayısıyla burada belli ki e, ağı bozmayacaklar. Network'ü darmadağın etmeyecekler. Ama belli bir güce de sahipler. Biz bunu yaptık. Ona göre önleminizi alın diyor Qubic. Madencilik havuzu merkeziyetsiz de bir havuz. Onu da belirtelim. Gerçekten kripto ilginç bir alan, ilginç bir dünya. Zevkli de bir dünya aslında para kaybetmediğiniz sürece ama umarız Eylül ayından bu yana, e, Eylül ayından sonra artık yavaş yavaş şu altcoin'lerde bekleyen grupta yavaş yavaş para kazanmaya başlar. E, ben bu anlamda Türk halkının hepimizin üç beş kuruş da olsa, tabii üç beş kuruş derken mütevazılık yapıyorum, kazanmasını isterim. Biz bunu hak ettik. Kriptonun en etkin, en agresif, en aktif e, yatırımcısı, e, yatırımcısı ülkelerden biri Türkiye. Doğru kullandım umarım cümleyi. Yani bu önemli. E, Türkiye'ye borsalar da önem veriyor. Kripto dünyası da önem veriyor. Adımız çıktı bir kere yani ama işte şu e, yani her şey ortaya çıktıktan sonra alma huyumuz çok kötü. Hep yüksekten alıp düşükten satan bir kitle olarak Türk halkı bu anlamda kripto dünyasında biliniyor maalesef. E, çoğunluk da öyle zaten. Dünyada da öyle. Ama biz bunu çok abartılı şekilde yapıyoruz. Yani Güney Koreliler de öyle mesela. Riski seviyorlar. Biz de riski seviyoruz ama e, işte bunu biraz daha e, mantıklı hale getirmek lazım. Ha, bunu ben yapabildim mi? Ben çok mu mükemmelim bu konuda? Değilim tabii ki. Yok, çok mükemmel olsak şurada bizim de üç beş kuruş kazanmış olmamız lazımdı. Ama Bitcoin'i ayrı yere tutuyoruz tabii ki. Bitcoin hep ayrı. Onu söylüyoruz. Bitcoin'i de artık Türk kripto yatırımcısının benimsemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bitcoin ayrı. Yani altcoin kısa vadede yatırımı yapıp Risk alıp belki üç beş kazanabilirim diye risk almaya okey. Tamam, burada benim için bir sorun yok. Ama Bitcoin uzun vade çok ayrı bir yere koyup onu altcoin'lerle bir tutmamak lazım. Onu da her zaman olduğu gibi söylüyorum. Bugün tabii çok fazla gelişme vardı. Artık yirmi dakikaya yaklaşıyoruz. Sonlandıralım. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.